Ee, gelişen dönem içerisinde Fedai'ye özellikle yurt dışından çok ciddi talep geldi. Beklemediğimiz kadar yoğun talep geldi. Şimdi bunları karşılamakla uğraşıyoruz. Ee, fedai'yi karbondan üretmeye başladık. Ee, i̇lk 10 tane seri imalattan çıktı. Ee, konsept bünyesinde bunların e, araca yüklü multi-launcher şeklinde daha çok talep geliyor. Dolayısıyla biz bu modeli hazırladık. E, araçları yükledik. 5 e, araçlık battalyon şeklinde yani bir tane komuta kontrol aracı, bir tane radarların, e, jammerların ve termal kameraların kamera kamerastanların olduğu 3 tane de lançer taşıyan kamyon şeklinde e, dünya pazarına teklif ediyoruz. E, yine yurt dışından gelen bir Güneydoğu Asya ülkesinden gelen talep doğrultusunda 5000 metreye çıkan modelini çalışmaya başladık. Buna Fedai 102 adını verdik. İlk Fedai 101'di fedai e, müşterilerimiz yalnız İHA'ları dronları vurmakta değil bir alçak yetif hava sopa sistemi e, şeklinde kullanmak istiyorlar. Alçaktan uçan helikopterleri ve e, pervaneli uçakları vurmak için. E, o yüzden bu 5000 metre talebi geldi müşterilerden. 5000 metreye çıkan fedai ilk fedaiyi biz 101 dedik. Ona da 102 dedik. Fedai 102'deki farklar şu. Boyu biraz daha uzun. E, çünkü ona göre bataryası büyüdü motoru da büyüdü harp başlığında bir miktar arttırdık e, çapı aynı kanat uzunlukları Tabii daha farklı e, lançerleri bizde biz tadilat yaptık lançerleri uzattık aynı lançer feda 101'de de feda 102'de atabiliyor e, süratleri daha fazla havada kalma süreleri daha fazla bataryaları daha yüksek. E, fiyatları da tabii ona göre daha pahalı. Geri kalan bütün özellikleri aynı. Bir i̇lk uçuşunu yaptık. İlk uçuşu e, görebilirsiniz. E, ondan sonra defalarca uçtu. Tabii her uçuşta yenilikler getiriyoruz. Fedai'de e, burada gördüğünüz gibi termal kamera, gündüz kamerası ve lidar var. Bu şekilde bu özelliğiyle dünyada ilk ve tek e, kanat katlama sistemi de ee, bahsettiğim gibi yine patetli ve özel e, bir sistem. E, komple karbon, %100 karbon bu özelliği de yine dünyada tek. Aynı şekilde radar artı kamera kontrol artı lidarlı e, Seeker sistemiyle de dünyada tek. E, Lancer'dan atılıyor tüpten atılıyor. Orada gördüğünüz gibi bir de omuzdan singer gibi atılan modeli üzerinde şimdi çalışmalara başladık. Bu omuzdan singer gibi atılan modelinde radar gerektirmeden kısa mesafede uçan uçaklar için bu hazırlıkları yapıyoruz. Yani fedayeden çok yakın bir gelecekte Türk savunma sanayinin en önemli ihraç ürünlerinden biri olabilecek fedayeler göreve zannediyorum Ocak-Şubat Ocak, Şubat ayı gibi teslim edilecek duruma gelir. Ondan sonra belli, belli bir kapasitede, belli bir günlük üretimle şu anda gelen siparişleri karşılayacak şekilde çalışıyoruz. Tabii problem fedayı vermekte yetmiyor. Biz sistem satıyoruz, drone sistemi, drone katili diye bilinen ya da drone killer diye. Bunda termal kamerasından radarına kadar kadar, cemurından diğer ülkeler var.